Ama bu iki sırayı açtım bunu.
Rahat, kibar.
Bu şekil paketliyoruz. Yaklaşık üç yüz gram çıkıyor. Bu bahçeden müşteriye gönderiyoruz.
Üç hafta önce yeni dünya hasadımızı yapmıştık. Ve ardından şu an kayısı, kayısı hasadına başladık. E, fiyatlar şu an seksen T L ile yüz T L arasında değişiyor. Kalitesine göre meyvenin değişiyor. Turfanda olduğu meyve için erkenci meyveler bunlar. Genelde kalitesi her sene olduğu gibi bu sene de kalitesi güzel bir kalite. Fiyatlar dediğim gibi seksen T L yüz T L arası gidip geliyor. Yani yurt dışına belirli yerlere gidiyor. Katar'a gidiyor bildiğim kadarıyla. Dubai'ye kadar gidiyor. Yani bu iki yere sevkiyat aracılığıyla gönderiliyor. Türkiye'de de büyük şehirlere İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa. E, genellikle turist, turist kesimlerine gidiyor. Muğla olsun, Bodrum, Antalya, Marmaris, Manisa o taraflara gidiyor yani ağırlık.
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.